Göründük. Alo. İfşalandık kardeşim. Fazla zorlayan duvarı mı delerdi? Öyle bir şey vardı sanki. Bir laf vardı. Ben çok salladım gibi şu anda. Öyle bir şey vardı yani. Ben hatırlıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Vayne oynuyorum. Birinizin isteği üzerine. Gerçekten harika bir yorumla benden Vayne istemişti. Teşekkür ederim. Ee, bana olan güveniniz gözlerimi yaşarttı öncelikle. Hayır gitme. Ay. Pot basalım. Fazla pot göz çıkarmaz. Ay. Niye böyle oldu ya? Bu Vayne oynayanlar hep böyle çok vuruyordu aslında ama. Ben şunları bir susturayım da. Bana sövecekler çünkü ben çok hissediyorum. Çok eminim. Farm yapamıyorum. Hayır. Aa. En iyisi base atmak. Allah çarpsın çok stresli Vayne oynamak. İlk defa oynuyorum, biraz o yüzden de olabilir. Hadi. Hadi. <gasps> Kill aldım. Oğlum ben Vayne oynamak için yaratılmışım bak. İyi oynadığıma göre herkesin susturunu açabilirim. Ya of, yine yorumlarda yazacaksınız. Abla farm yapmayı bilmiyorsun. Bilmiyorum. Alamadım. Ay. Kaka gibi oynadık. Kaka ne ya? Bok gibi oynadık işte. Öf. Hiç kibar olamayacağım. Rezalet. Abi farm yapabilir miyim? Ah, ah ultim açıldı. Ultim ne acaba benim? Ya bu karma bir tık vuruyor da niye acaba böyle bir şey yapıyor bu? Hayır. Hayır. Ananı. Evet. Evet, bir video klasiği yine malca şeyler yaptım. Çünkü buradan dümdüz kaçabilirdim. Ama kaçmayıp ölmeyi tercih ettim. Buna bizim buralarda max derler. <laughs> La kral ya, şuna bak. Kral kral bak, farm tutuyor. Eyvallah reis. Sen de tutmasan farm alamayacağız.
Aa, bir şey oldu. <gasps> Ay inşallah orayı alırsın be. Hadi aslansın, yaparsın. Lan hayır. <gasps> Benim supportum ha. <laughs> Vallahi supportum çok güzel oynadı da ben... Ya ben sağ tık şampiyonu oynuyorum sanırım ama ben sağ tık atamıyorum. Bu küçük bir sorun. <laughs> Büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Şu kule benden daha çok farm yapmıştır. Siz dalga geçmeden ben geçeyim. Ee, oto at... <laughs> Ben de deniyorum oto atmayı. İnan olmuyor. Ya ne bileyim böyle karma falan olmasaydı da böyle tank falan olsaydı. Ben birazcık ölüyorum yani. Anlamadım. Çok hasar yiyor gibiyim. Öyle hissediyorum. Bir de ben aslında bunu tapta oynayacaktım. Çünkü şey böyle botta çok üstüme üstüme geliyorlar böyle. Birkaç kişi ya. Ay. Ölümsüz kalkan yayımı çıkarsam ben oynamaya başlarım. Beni de kimse tutamaz. Ya bir de ultimi anlayamadım. Benim ultim ne? <laughs> Söyle sorayım, o biliyordur belki. Ha, benim taklacı güvercin gibi takla mı atmam gerekiyor yani? Ya ulti attık, boşuna attık ya. Çok sinirlendim gerçekten şu an. <gasps> Supportumu öldürüyorlardı ya. Beni öldürün. Kaç. Diana sen nereden çıktın paşam ya? Ölümsüz kalkan yayımı aldım, şimdi başlıyorum. Ya öl artık. Ya ben vuruyorum ya. Bunlar ölmüyor. O vallahi çarpsın çok zor Vayne oynamak. Benden bunu niye istedin ki? Hangi oyunda hangi yaptığım oynanış seni ikna etti? Dedin ki bu kız <laughs> Vayne oynar. Aslında oynayamamam için şey yaptığını biliyorum. Şu arkadan dolaşsam. İşte ben ölümsüz kalkan yayı alınca başlarım dedim. Ya, <laughs> ya yeter. Ne olur artık büyük alabilir miyim ya? Yeter ya. Hızlı vurmaya mı ihtiyacım var, can çalmaya mı? Bilmiyorum ki, ikisini de alsam öleceğim nasıl olsa. Şimdi ben Vayne'im. <laughs> Yeni idrak etmedim arkadaşlar, korkmayın.
Benim Q'mun bir şey yaptıkça acaba kafama talon atlamazsa belki... Yok, yine ölürüm. Yine ölürüm ama birazcık zaman alabilir. Abi defol git. Ölmeyeyim. Ah, ne olur ölmeyeyim. Ah, ölmedim. Ölmedim. Öldürmeyin Allah öldürmüyor arkadaşlar. Tabii Swain'in de bunda payı olabilir ama. Ay pardon ya. Öf. Ya yine mi ya? Uf. Kardeşim bu adamın iş ultisi bitmiyor mu ya? Uf. La koşsana Heimer bir şey yap. <laughs> Adam bizim bir tık maymun etti. Helal lan size. Oyunun başında bir iyiydim, sonra bir şey nazar değdi. Heh, buldum. Nazar değdi. Kem gözler. Ay eyvah, boka bastık. Allah çarpsın stres seviyem böyle yüzde yüzden, genelde de stresli biriyimdir. O yüzden yüzde yüz. yüzde yüzden yüzde iki yüze falan çıktı. Bu çok zor bir şampiyon. Bana niye bunu oynattırıyorsunuz ki siz? Hani o ışığı ben de nasıl görmüş olabilirsiniz arkadaşlar? Ama oyunun başında güzel başladım. Şey yaptığımı hatırlamıyorum ama. Şimdi midimizin farmlarını çalmadan şöyle bir vuralım. Aa, nasıl ya? Büyük aldım. Vallahi istemedim almak. Almak istemedim. Benim değil çünkü. Senin onlar. Neyse. Ay. Nasıl ya? Uy, bir şey yapıyorum arkadaşlar. Bir şeyler yapıyorum. Allah'ım. Nereye gitti bu ya? Niye ittim ki? Niye itiyorum ki ben adamı? Ya ben davar mıyım acaba? Ben adamı niye ittim ki? Dümdüz vursam kesecektim. Bu neymiş? Bu, bu hiddet bıçak. Alayım. Hiddeti ve şiddeti hiç sevmem ama. Ya ben de kill istiyorum. Eh, aldın kili. Buldum belanı. Yasuo Baron aldılar. Hmm. Abi biz... Ee, evet, supportum bana kol verdi. Git botu it dedi. Bok gibi oynuyorsun zaten, bir şeye yara dedi. Haksız sayılmaz. Uykusuzum diye bu kadar kötü <laughs> oynuyorum arkadaşlar. Yoksa bu kadar kötü oynamam falan diyormuşum. Hayır arkadaşlar, şaka yaptım. Ben hep böyle kötü oynuyorum.
Adamı duvara ittim. Hayır. İmdat, Diana geliyor. Aa, Diana gelmiyormuş ya. Biz ona gidiyormuşuz. İlk oynayışım ve bence okey. Yasuo'dan daha iyi. Hiç de normalde yedi kere oynamam ya. yüz kırk yüz elli bin falan M F'im var ama o M F. Son yani dördüncü ejderimizi almaya gidiyoruz. Umarım artık oyun biter çünkü yeter. Allah çarpsın çok streslendim ya. İnanılmaz zor. Bak Blue, bana öyle garip garip hareketler yapma. Lan bırakın lan supportumu. Ya ama ben alıyordum. Çok güzel oynadım lan. Oğlum durdum durdum. Son anda golü vurdum ya. Oh. Allah'ım çok iyiydim. Kaya kaya. Demek ki ben böyle oynanıyormuş arkadaşlar. Bolca kaymak gerekiyormuş. Ben bunu sonradan fark ettim. Meğerse kayacakmışız yani. Ay çok güzeldi. Çok güzeldi. Ne kadar vurdum? Ee, öncelikle hasar her şey değildir arkadaşlar. <laughs> İşlevsellik daha önemli. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Öncelikle Vayne oyunun sonlarına doğru hasarı çok güzeldi. O yüzden güzel hissettirdi. Ama çok zor. Vayne harbiden o kadar zor ki. Yine de buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Sunucuma gelmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.